Diş perisi atı. Bugün atların bakımını yapacağız. Önce ahırlarından başlayalım. Ay bu da ne? Iş, çöpleri hemen şu kovaya toplayalım. Bunları geri dönüşüme götürürüz. Ay. Evet, şimdi de havuçları toplayalım. Atlar havuçları yemişler ama pislikleri kalmış. <laughs> Şu tırmıkla da şu samanları toplayalım. Evet. Ay, yeni samanları koyalım. İşte. Öf, ay şu sinekler de yani bana iş yaptırmadılar. Evet, koyduk. Şunu da koyalım. Tamamdır. Gelin bakalım, sizi yakalayacağım artık. Çok sıkıntı yarattınız bana. Öf, şu örümceklere bakın. Bunları da hemen toplayalım. Hadi hadi. Of, ahırımızı pırıl pırıl yapmalıyız atlarımız için. İşte bu da tamam. Şuralarında biraz tozunu alalım. Parlatalım şu ahırı. İşte o çok güzel oluyor. Bakar mısınız? Pırıl pırıl oldu. Oley, süper. Ahırımızı temizledik. Şimdi of atımızı temizleyelim. Ne olmuş sana böyle? Şu saçlarındaki dal parçalarını hemen toplayalım. Çok kötü kokuyorsun ya. Of, ama merak etme, ben şimdi seni tertemiz yapacağım. <laughs> Of, birazcık şu üstündeki tozları da alalım. Of. Ay, nerede battın böyle sen? Nerelerde koşturdun? <laughs> Biraz köpüğe ne dersin? Evet. Oh, mis gibi olacaksın şimdi. Hiç merak etme. Oh işte. Evet, yıkadık da baksana tertemiz oldun. Ama çok ıslaksın. Birazcık kurulayalım seni. Evet. Oh, mis gibi oluyorsun. İşte. <laughs> Oh, biraz da parlatalım şöyle. Evet, ahıra yakışan çok güzel bir at oldun. <laughs> Şu kötü koku da gitmeli. O bahar gibi, çiçek gibi kok. <laughs> Sen de mutlu oldun değil mi? Şimdi biraz ayaklarını da temizlememiz gerekiyor. Şu nalların haline bak. Çok eskimişler. Hemen vidalarını çıkaralım. Evet, şunu da çıkaralım. Bu eski nalı atmalıyız. Wow, bu ayakların hali ne? Daha doğrusu toynakların. <laughs> Evet, şu çöpleri atalım şuradan. Dal parçaları da olmuş. Oh, birazcık da tımarlayalım. Bakar mısınız? Çok güzel oldu. Törpü de yapalım. Dümdüz olsun. Çok rahat bir şekilde koşsun bu güzel at. Şunları da alalım. Dümdüz yapalım. Parçaları da koparalım. Evet. Şurada da biraz kaldı.
Of, çok güzel oldu. <laughs> Hadi bakalım, parlatma zamanı. Uuu, pırıl pırıl oldu. Yeni nalın nerede peki? Yeni nalını da takalım. Yepis yeni bir nal. İşte evet, vidalarını da yerleştirelim. Üç sağ tarafa, üç sol tarafa. Toplam altı tane vidası var. <laughs> Şimdi bunları çekiçle çakalım. Bu taraftakileri de. Wow, bakar mısınız? Çok güzel oldu. <laughs> Bu tarafı da tımarlayalım. Şu çivileri de keselim. Evet, çok güzel oldu. Artık rahat rahat koşabilecek. <laughs> Şimdi bu güzeller güzeli atı süsleyelim. <laughs> Hadi bakalım. Hmm. Önce eğer takalım. Aa, bu çok güzelmiş. Bu da güzel. Ay, en güzel pembe bence. Evet evet, pembe çok güzel gerçekten. Hmm, ay şu süslerin güzelliğine bakın. Saçlarında güller. <laughs> Mavi çiçekler. Oo, buna karar vermek çok zor. Hmm, bu papatyalar nasıl? Of ya, nasıl karar vereceğiz? Hepsi çok yakıştı sana. <laughs> Ama şurada pembe çiçekler var. Onları koyabilirsek. Ama onları koyamadım. İşte koydum. Bakın bunlar çok yakıştı. Bence bunlar kalmalı. Ay, yüzüne bakar mısınız? Çok güzel. <laughs> Hangisi? Hepsi güzel ama pembe en güzeli. Bunlar ne? Aa, toynaklarına, ayaklarına yani. Çok güzeller. Oh, lila güzelmiş. Yeşil de güzel aslında. Hangisi olsun? Karar veremedim. Oh, hmm, yine bence pembe olsun. Uyumlu olur çünkü. Bu da ne? Elbise mi? Bu ne ki acaba? Bir koyalım bakalım. Şuna bakın. Bu çok güzel oldu. <laughs> Bakın, diş perisinin atı çok güzel olmadı mı sizce de? Aa, bu çok güzelmiş. Bence bu çok hoş oldu. Bu kalmalı. Evet. Bunlar da sanırım kolyesi. Ay, çok güzel hepsi. Nasıl bir şey olsun sizce? Hmm, bu güzel aslında bakın. Çiçeği pembe. Evet evet evet. Arabasına bakın. Araba seçelim. Mavi araba olmasın. Hayır. İşte bu çok güzel. Yeşilli morlu. Çok güzel oldu.
Tam diş perisine yarışır bir at oldu. Oo, bu da yavru at yani tay. Hemen onu da bir temizleyelim. Evet. Şu pisliklerini de silelim. Tamam yavru at, merak etme. <laughs> Şu tayın sevimliliğine bakın. Ama tabii şu anda çok pis görünüyor. Hemen köpükleyelim. Oh, <laughs> baloncuklara bakın. Yıkayalım, tertemiz olsun. Şu kötü kokusu da gitmeli değil mi? Önce kurulayalım ama. Evet, oh, mis gibi oldun sen de. <laughs> Birazcık da parlatalım. Anneni çok güzel yaptık. Biraz da güzel kok. Oh, misler gibi koktun. Aa, karnın mı acıktı senin? <laughs> Hadi birazcık süt iç o zaman. Oh, bebek. Şimdi sırada kim var acaba? Bu bir unicorn. Şunun güzelliğine bakın. Ama önce temizlemeliyiz. Saçlarındaki dallara bakar mısınız? Hemen hepsini temizleyelim. Tamam canım. Şimdi çok güzel olacaksın. Üstüne boyalar mı gelmiş onun? Ah, nerelere girdin sen böyle? Tamam, şimdi onu köpükleyeceğim, merak etme. Evet, o çok güzel olacaksın. Hadi yıkayalım. Bak, hepsi geçti. Şimdi kurulayalım. Havlumuz da geldi. Çok güzelsin. Oo. <laughs> Evet, birazcık da parlatma zamanı. Çok güzel bir unicorn. Ah, sihirli asa. Şuna bakın, inanamıyorum. Saçları rengarenk oldu. Şu güzel kokuyu da sıkalım. Mükemmel oldun. Sanırım şimdi sıra diş perisine geldi. Evet. Aa, diş perisinin kıyafetlerini sanırım tasarlayacağız. Hangisi güzel? Hadi bir tanesini çizelim. Evet. Şunu da şöyle yapalım. O çok güzel oldu. Şimdi keselim. Vay canına. Diş perisine çok güzel bir kıyafet tasarlıyoruz. İşte kollarına bakar mısınız? Çok güzel olacak bence. Bu elbisesinin üstü olsun. Hangi renk yapalım peki bunu? Hmm, karar veremiyorum. Mor mu yapsak? Aa, bence mor yapalım, evet. Çok güzel olacak. Mükemmel bir diş perisi ve onun sevimli mi sevimli atları. <laughs> Bakın, mor bir üst yaptım. Wow, çok güzel oldu. <laughs> İşte üstünde de çok güzel durdu. Şimdi etek seçelim. Şu tüylere benzeyen eteği yapalım bence. Hadi hemen yine çizelim. Evet, çizelim. Bakın. Tüy şeklinde olacaklar. Şimdi de keselim. Çok detaylı, çok güzel bir etek yaptık. <laughs> Bu bizim tasarımımız. Şuradan da evet. İşte oldu. Peki bunu hangi renk yapalım? Hmm, yeşil yapabiliriz. Evet. Mor ve yeşil çok uyumlu olacak. Çünkü zaten ormanda olan bir peri bu. <laughs> Ağaçların renginde bir etek. Çok güzel yakıştı. Şimdi de tokasını tasarlayalım. Tokasını hangisinden çizelim sizce? Şöyle yapalım bence. Şuradan da evet. Keselim. İşte. <laughs> O çok güzel olacak. Evet, şuradan da. Rengini de farklı bir renk yapalım. Hmm. Bence bunu da pembe. Evet, çok güzel olacak. İşte tokası da hazır. Onu da takalım. Vay canına. <laughs> Çok güzel oldu. Diş perisinin atlarının bakımını tamamladık.